Merhabalar sevgili arkadaşlar, Marifetli Kankiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizler için tek sıralı çok kibar, zarif bir model anlatımını yapmak istiyorum İnşallah. Bir takipçimin isteği üzerine bu modeli hazırladım. Aslında modelimiz çok kolay bir model ama takipçim rica etti. Ben de elimden geldiğince inşallah anlatmaya çalışacağım. Ee, öncelikle hemen yazma kodumun numarasını vermek istiyorum. Yazmamız en çok kullanmış olduğum renklerden bir tanesi hanımlar. Çok güzel bir renge sahip. Cenk marka Pastel Gül. Kod numarası altı yüz doksan dört numaralı kodudur. İp alırsanız da yine Altın Başak altı yüz doksan dört numaralı ip alırsanız harika bir uyuma elde etmiş olursunuz. Şöyle göstereyim, ipim de yarımdı zaten. Çok güzel bir uyuma sahip. Yazma koduyla e, ipin kodu aynı numaradır Altın Başak'ta. Pullarımıza gelecek olursam şu an pullar tam kendi rengini gösteriyor arkadaşlar. Bazen resimlerde ve videolarda aynı rengi tutturmak bir hayli zor olabiliyor. Ama şu an ne, e, net benim gördüğüm kadarıyla rengimiz tam çıkıyor. Rengim sirke rengi hanımlar ama pastel güle de çok güzel uyum sağladı. Pastel gül de kullandım. Pullarımız ütüye dayanıklı pullardır. altı milimdir. E, kenarı delikli altı milimlik puldur. Şöyle bu e, şu an elimdeki paket elli gramlık bir paket hanımlar. Şöyle elli gramdan birazcık şu kaseye boşalttım. Şu anki çekecek olduğum modelde elli gramdan üç tane rahat oya çıkar arkadaşlar. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Yazmama başlamadan önce yazmamın şöyle tığ battısını hemen göstermek istiyorum. İki zincirle tığ battımı yaptım. Çok sık değil arkadaşlar. Benim elim her zaman söylediğim gibi çok sıkı değil. E, eli çok sıkı olanlar üç zincir bile çekebilirler. Şu anki benim yapmış olduğum tığlama iki zincirli olan tığlamadır. Tığ numaramı da hemen söylemek istiyorum. yirmi bir numaralı tığ kullanıyorum. Genel olarak yirmi bir numaralı kullanıyorum. yirmi iki numaralı tığ hiç kullanmadım arkadaşlar. Kullanamıyorum da. E, tığlamalarımda gördüğünüz gibi her zaman yakın çekim gösteriyorum. Kesinlikle hiçbir delinme olmuyor. Hemen şimdi sizlere modelimi anlatmaya başlamak istiyorum. Modelimi ben arkada kurdum arkadaşlar. Şöyle kurmuş olduğum yeri de ütüledim. Çok muntazam bir duruşu var. Ütüsü çok kolay, örmesi çok keyifli, çok da kibar, zarif bir model inşallah anlatmaya başlayalım. Başlangıç noktamız çok basit olduğu için örmüş olduğum yerden devam ettireceğim. Başlangıç noktamızı ipimizi tığımızı sabitliyoruz. Biz e, şöyle başlayacak olduğumuz tığ battı içinden giriş yapıyoruz. Hemen buradan da o giriş yaptığım şekliyle sizlere göstermek istiyorum.
Diyelim ki arkadaşlar şu an burayı yok sayıyoruz ve yeni baştan başladığımızı düşünerek ipinizi tığınıza sabitlediniz. Başlayacak olduğunuz tığ battı noktasından giriş yaptık. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Bir mil üstü aldım. bir, iki. İkinci tığ battısından giriş yapıyorum. Önce bir kapattım. Sonra iki, sonra iki. İlmeğimi çok fazla uzatmadım. Bir tane tığ battı atladım. Bir zincir çekiyorum. Pulumdan bu şekilde aldım. Kapattım. Kapattıktan sonra pulumu ipimle tığımın arasından arkaya attım. Tekrar burada kapattım. Pulumu şöyle gördüğünüz gibi bir mil üstü aldım. Buraya şimdi beş tane trabzan yapıyorum. bir, iki, ilmeklerimi iki iki çekerek kapatıyorum. üç, dört, beş. beş tane bu şekilde ilmekli dolguyu yaptıktan sonra hemen dibine değil yanındaki tığ battısından giriş yapıyorum. Yanındaki tığ battısından giriş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bakın hanımlar, ütülemeden bile model kalıp gibi duran bir model. İp ve pul kombinlerinizi istediğiniz zevkinize göre yapabilirsiniz. Bir mil üstü alıyorum. Bir tığ battısı atladım. İkinci tığ battısından giriş yaptım. Önce bir kapattım. Hafif ilmeğimi uzattım. Sonra iki, sonra iki, şöyle ilmeğimi tamamladım. Çok uzun olmasın e, ilmekleriniz. Buradaki dolguda beş tane ideal. Fazla olursa dolgusu ve genişliği bunun kibarlığını bozar. Bir zincir çektim. Yine pulumdan alıyorum bu şekilde. Kapattım, arkaya attım. Tekrar burada kapatıyorum. Bir zincir çekmeden kapattıktan sonra pulumu bir mil üstü aldım. Önce iki, sonra iki, bir mil üstü alıyorum. Önce iki, sonra iki. Buraya bu şekilde beş tane dolgu yapıyorum. Tığım takıldı arkadaşlar. beş tane dolgumuzu yaptıktan sonra hemen yanındaki dibine değil yanındaki tığ battısından giriş yapıyorum. Bu şekilde ilmeği kapattım. bir, iki, üç, dört, beş. O kadar örmesi keyifli ki arkadaşlar, hiç elimden bırakmayıp bu modeli öresim var inanın. Ee, çok beğendim ben. Bir zincir çektim. Bir tane daha yapalım, yeterli gelecektir. Pulumu alıyorum. Kapattım. Şöyle arkaya attım. Bir mil üstü aldım. Buradan. Şimdi burada arkadaşlar ilmeği yaptık ya, yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyorum. Çok ilmeğin dibine yapışsın pul istemedim. Biraz yüksek dursun istedim. E, tam tepesine de yapmadım. E, bir zincir çektikten sonra bu duruş güzel olduğunu düşünüyorum.
iki iki kapatıp buraya beş tane mülüstüsüyle dolgu yapıyorum. beş tane olduktan sonra aynı dibine değil de yanındaki tığlamadan giriş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bir mülüstü aldım. Bir tığ battısı atlıyorum. İkincisinden şöyle ilmeğimi çok uzatmadan tamamlıyorum. Ütüsünü hiç el ütüsü yapmanıza bile gerek yok. Bakın şu an şu üç tane hep beraber yaptık arkadaşlar. Aynı kalıp gibi, ütülü gibi duruyor. Burada, bu taraftakileri ütüledim ben. Ütünüzün e, bir de şuna değinmek istiyorum. Son zamanlarda pulların kalitesinden biraz oynadılar arkadaşlar. Her şeyde olduğu gibi buna da hile kattılar diyebilirim. E, pullarınızı aldığınızda mutlaka bir ütüde deneyin. Ondan sonra örün. Çünkü ördükten sonra pullarınız erime yaparsa emeğiniz çöp olmuş olur. Emeğinizi çöp etmemek için mutlaka önce e, böyle ya da direkt ütüyü pulun üstüne sürebilirsiniz. Ya da şöyle iki tane yapıp da üç dört tane yaptıktan sonra bir ütüleyin. Bakın pulunuz nasıl deforme oluyor mu olmuyor mu? Ee, yani bunu kesinlikle kontrol etmelisiniz. Önceki pullar çok daha sağlamdı. Ee, çok daha güzel, ütüde hiçbir sorun yaşamıyordu. Şimdikilerde hepsinde değil ama arada birkaçında bu çıkabiliyor. Şu an ben bunu ütüledim. Gördüğünüz gibi pullarımı çok yakında gösterebilirim. Hiçbir deforme olmadı. Ama sizler tedbirli olmanız için bu bilgi vermek istedim. Modelimin yakın çekimi Marifetli Kankiler Instagram hesabımdan bakabilirsiniz. Bir başka modelimde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Bir de şuna değinmek istiyorum arkadaşlar. Ben bu şekilde tutuyorum ki ekran resmi alabilirsiniz diye. Ee, bazı arkadaşlarım işte helalliğini istiyor, ekran resmi alıyoruz vesaire. Hiç helalliğini istemenize bile gerek yok. Çünkü ben zaten her videomda bundan bahsediyorum. Ekran resmi alabilirsiniz. Görüşmek üzere inşallah.